Evet, şu an Makedonya Kadiri Tarikatı İslam Cemaati ve Seyit Hazretlerinin, Seyit Efendi Baba Hazretlerinin vekili olan Mazhar Hamed Efendimiz'in hitaplarını yapmak üzere buyurunuz efendim.
Selamun Aleyküm. Bizler Makedonya'daki Kadiri İslam Cemaatiyiz. Asırlardır Osmanlı'nın sırlarını koruyan evladı Fatihanız. Dualarımızla ve zikirlerimiz ile biz tek milletiz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz ve meydanın sahibi olan Efendi Baba'ya teşekkür ediyoruz. Ve hürmetlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkürler.